Muhasebe, ben artık ne şairim, ne fıkra muariri. Sadece beyni zonk zonk sızlayanlardan biri. Bakmayın tozluğuma meşhur Baba de. Bulmuşum rahatımı ben de bir tesellide. Fikrim ne fahişesi olduğum ne parası. Bir vicdanın bilemem kaçtır hava parası. Evet kafam çatlıyor. Güya ulvi hastalık. Bendedir duymadığı dertlerle kalabalık. Büyük meydana düştüm uçtu fil dişi kulem. Milyonlarca ayağın altında kaldı kellem. Üstün çile dev gibi gelip çattı birden toz. Sen cüce sanatkarlık. Sana büsbütün paydoz. Cemiyet ah cemiyet yok edilen ruhiyle ve cemiyet, cemiyet yok eden ruhiyle çok var ki bu hınç bende fikirdir. Fikir sahınç, genç adam, alt silahı, iman tılsımlı kılınç. İşte bütün meselem, her meselenin başı, ben bir genç arıyorum, gençlikte köprü başı. Tırnağı en yırtıcı hayvanın pençesinden daha keskin eliyle başını ensesinden ayırıp o genç adam uzansa yatağına, yerleştirse başını iki diz kapağına, soru verse ben neyim ve bu hal neyin nesi? Yetiş, yetiş, hey sonsuz varlık muhasebesi. Dışımda bir dünya var zıp zıp gibi küçülen, içimde homurtular inanma diye gülen, inanmıyorum bana öğretilen tarihe, Sebep ne? Mezardansa bu hayatı tercihe. Üç katlı ahşap evin, her katı ayrı alem. Üst kat elinde tesbih ağlıyor babaannem. Orta kat maus oynuyor annem. Ve aşıkları alt kat kız kardeşimin tam tamla Bir kurtlu peynir gibi ortasından kestiğim burun ve maktandan seyredin işte evim. Bu ne hazin ağaçtır. Bütün ufkumu tutmuş. Kökü iffet, dalları taklit, meyvesi fuhuş. Rahminde cemiyetin ben doğum sancısıyım. Mukaddes emanetin dönmez davacısıyım. Zamanı kokutanlar mürteci diyor bana. Yükseldik sanıyorlar, alçaldıkça tabana. Zaman korkunç daire, İlk ve son nokta nerede? Bazı geriden gelen yüz bin devir ileride. Yeter senden çektiğim ey tersi dönmüş ahmak. Bir saman kağıdından bütün iş kopya almak ve sonra kelimeler kutlu mutlu ulusal. Malalları bastırdı devrim isimli masal. Yeni çirkine mahkum, eskisi güzellerin Allah kuluna hakim Kulları heykellerin Buluştururlar Bize elbet bir gün hesapta Lafını çok dinledik Şimdi iş inkılapta Bekleyin görecektir Duranlar yürüyeni Sabredin gelecektir Solmaz Pörsümez yeni Karayel bir kıvılcım Simsiyah oldu ocak Gün doğmakta anneler ne zaman doğuracak?